Merhabalar, Ebru Aykaç ben, nasılsınız? Bugün günlerden salı, size bir salı sürprizi yapmak istedim. Ve okuduğum bir iki kitaptan ve aynı zamanda aldıklarımı sizinle paylaşmak istedim. Fakat bu sefer arka fonum şöyle çekilirsem görürsünüz. Normalde masa ve altındakiler olarak, hatta görseniz şurada yerdekiler falan, yere oturdum. Hatta oturamıyorum çünkü e, çok çok sevdiğim insanlar <laughs> sürekli bana <laughs> ışıkla ilgili uyarıda bulunuyorlar. Ben de diyorum ki ama bakın burada masa var, işte masanın üzerine oturuyorum. O yüzden arka fonda bunlar gözüküyor diyorum. Bana da diyorlar ki arkadan korkunç bir ışık geliyor, korkunç bir ışık geliyor. Neden ışığı ayarlamıyorsun, neden ışığı ayarlamıyorsun? Bu sefer <laughs> kendimi ters çevirdim. Size masa altı arkalığı fonuyla bir video çektim. Neden? Çünkü çok içimden geldi. Aldığım kitaplar da biraz birikmişti. Hem onları paylaşmak istedim. Bu aralar çok fazla kitap okuyamıyorum. Ee, neden? Çünkü işte Demir'in okulu başladı. Okul başladığı için bizde bir koşturma, telaş vesaire. İşte yok kıyafetler tedarik edilecek, kitaplar vesaire gibi gibi gibi. Ve yine günde dört kere <laughs> yürümeye başladım. Günde dört posta yürüyorum. yirmi beşer dakikalık işte git gel git gel şeklinde. Evet, hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu arada ilk vlogumu çektim ama şimdi kendim izledim. Bu arada çekerken korkunç, yani böyle o, o kadar e, acayip bir histe oluyorsunuz ki. En son böyle kitap evine girerken böyle tam böyle e, şimdi kamerayı normalde böyle tutuyorsunuz ya, ben şu şekilde tutuyorum. Böyle girdiğimde o kadar boş bulundum ki bir baktım bütün insanlar bana bakıyor böyle, hani böyle gözüne ışık vurulmuş tavşan gibi öyle kaldım. Bu sefer şöyle utandım, aşağı doğru indirdim. Bu sefer insanların ayaklarını falan çekiyorum ve sürekli vlog, <laughs> vlogda Demir bunu birleştirdi. Evet, Demir birle, Demir birleştirecek, Demir birleştirecek, Demir birleştirecek. <laughs> Sürekli ya oluyor mu acaba, Demir birleştirecek, olacak değil mi, olmayacak mı, olacak mı falan <laughs> şeklinde sürekli bir başa sarıyormuş gibi parça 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 parça, ama sağ olsun Demir birleşti. Ama en azından şu an ilk yaptığımda bir tecrübe edindim. Ee, en azından ikinciye tabii e, daha konuşamadım. E, de, <laughs> bir sonrakinde bir tık daha tecrübeli olurum ve bir sonraki bir sonraki şeklinde devam eder. Çünkü gezmek ve size göstermek istediğim yerler var. Aslında bunları paylaşmak benim için çok avantajlı olmuyor. Çünkü kendi e, kaynaklarımı <laughs> biraz tüketmiş oluyorum ama Ankara'daki bütün kitapçıları biliyorum. Hepsine de gidiyorum. Hemen hemen hepsini de yıllardır zaten tanırım ve çok çok da severim. Daha mesela İmge Kitap Evi'ne gitmedik, oraya gideceğiz. Mesela Bahçeli Evler'de birkaç tane sahaf var. Tunalı'da Devri Alem saha var. Sahaf var. Onları da aslında size, sizinle paylaşmak istiyorum. Bakalım inşallah kısmet. Şimdi okuduğum e, aslında T-Bolt'ları okuyorum. Ha bir de bu videoyu neden çektim? Yaklaşık dört yüzüncü sayfaya falan geldim. Kitap gerçekten muazzam bir kitap. E, o kadar çok severek ve ilgiyle okuyorum ki. Fakat bu aralar akşamları Yorgunluktan dolayı çok okuyamıyorum. Daha çok gündüz okuyabiliyorum ve tek bir satırını da kaçırmak istemediğim için e, biraz oyalana oyalana okuyorum. Bazı günlerde de çok okuyamıyorum açıkçası. Çünkü This Is Us diye bir e, diziye dadandım. İşte ilk sezonunu bitirdim, on sekiz bölümü. Bana işte Mükü'yle e, Dilek söylediklerinde ya biz her bölümde ağladık falan dediler. Ya ne, ne, ne ki dedim yani, neye ağlıyor olabilirler? Birinci bölümü izledim, ikinci bölümü izledim. Ondan sonra çok acayip başka bir boyuta geç, geçmeye başladı. Yani bu aile ilişkileri, bu sevgi, ilk başta şöyle düşündüm. Dedim ki ya bu kadar kusursuz bir aile profili var. Üç tane çocuk var ve bu çocuklara hakikaten e, çok güçlü ve iyi bir e, ebeveynlik var. Aşk var, sevgi var, her şey var, her şey var, var, var. E, bunlar dedim yani bu, bu, bu şekilde yetiştirilmiş çocuklardan e, bunları görebiliyorsak ben öleyim o <laughs> zaman dedim yani. Sonrasında hikaye ilerliyor. Şimdi ben diziyi izliyorum, farkında değilim. Ee, ama bu yani bu hüzünden değil. Yani bu, bu ne bileyim bu sevgiye, bu birliğe, ya o, o kadar farklı şeylerden etkileniyorum ki aynı zamanda çok öğretici de buluyorum. Ya sürekli izlerken böyle gözümden yaşlar. Yani ben ağlamıyorum ama gözümden yaşlar akıyor. Bayıldım. Kitaba da bayıldım. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Hani ben bunun birincisi, birincisini Amazon'dan almıştım. Üçüncüsünü Nadir Kitap'tan almıştım. İkincisi yoktu. Herkes iki ve üç yok diyor. Ben şimdi normalde bunu Yapı Kredi basımlarından aldım. üç cilt olarak bulduğum için aldım. Tekrar basacaklar mı? Basacaklardır muhakkak. Fakat biliyorsunuz ki kağıt fiyatları çok çok yüksek olduğu için ne zaman basarlar bilemiyorum. Ama Nadir Kitap'ta daha önce e, aynı çevirmenle bu seriyi beş seri olarak, yani Yapı Kredi biraz sayfa sayısını kalınlatıp üç, kalınlaştırıp üç ciltte basmış. Fakat Cem Yayınevi beş ciltte basmış. Nadir'de var. Ben sadece bir ve üç elimde olduğu için ikiyi de Yapı Kredi'den ısrarla arayıp bulmak istedim. E, çok da uygun fiyatlara da var. Hatta mesela beş cildi toplam, yani serinin toplamı yetmiş T L gibi fiyatlara da var. Daha daha ucuz fiyatlara da var. O yüzden hani çok e, istiyorsanız ki bence herkes mutlaka <laughs> okumalı, muazzam bir şey. Aşıma tekrar teşekkür ediyorum bunu kafama soktuğu için. O yüzden oradan bakıp alabilirsiniz de demek istedim aslında. Bunu şu an okuyorum. Yani sadece bununla ilgili konuştum. Bir de bir sürü bıdı bıdı yaptım. Başka bir şey daha söyleyecektim ama e, unuttum. Tavşan kısmını anlattım değil mi böylece? <laughs> Bu arada e, Demir'e şimdi e, okuması için Türkçe öğretmeni kitapları aldırdı. Bir tanesi burada aslında. Bütün kitapları e, hepsi Tudem'den. En çok sevindiğim de neydi biliyor musunuz? George Saunders'ın kitaplarından bir tanesini e, vermişler. O kadar heyecanlandım, o kadar mutlu oldum ki e, Amber'in Zaman Kapsülü diye bütün okuma kitapları Tudem yayıncılıktan çıkmış. Kitapları aldım. Dün kargocu arıyor. Diyor ki ya ben bulamadım numarayı falan. Nasıl bulamadın? Evdeyim diyorum. Bir baktım ki ben ah işte aptal kafam. En son Bodrum'dayken kitap yurdundan alışveriş yaptığım için hiç bakmadan adres falan da sormuyor ya. Direkt satın al yapmışım.
Bütün kitapları Bodrum'a göndermişim. Neyse, Demir'in okuma kitaplarından en azından iki tanesi buraya gelmişti. Amazon'dan almıştım. Bir bu, diğeri herhalde öbür tarafta. Kalanları da işte annemler gelirken getirirler <laughs> diyorum. Neyse, okuduğum kitaplardan ilki bıdı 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 bıdı. Yani sürekli bir çene yapıyorum. E, bugün hiçbir şey yazmadım. Çok ilginç bir kapağı var. Çok manyak bir e, kafası var. Adam zaten e, şimdi bu kitapla ilgili ne söyleyebilirim bilemiyorum. Çok böyle parça parça, işte bölük pörçük bazı işte duygular, düşünceler, hikayeler ama yani adamın, e, yazarın e, beynini e, merakımdan dolayı öğrenmek ve algılamak istediğim için de aslında okuyup devam ettiğim bir kitap oldu. Daha önce birkaç çocuklar için e, şiir e, yazmış fakat genelde toplu olarak e, herhangi bir şey yayınlanmamış ve yazar da e, savaş çıktığında bir akıl hastanesindeymiş. Akıl hastanesinde kapatıldığı akıl hastanesinde açlıktan ölmüş. Şimdi bunları bilerek okuduğunuzda sürekli bazı yerlerde e, cümle tekrarları var. E, yani diyorsunuz ki ya ne okuyorum acaba? Ama işte aa işte demek ki beyin böyle <laughs> işliyor falan gibi ilginç bir deneyimdi. Ama e, hani aa herkes alsın okusun bu kitabı mutlaka okuyun diyebileceğim bir şey değildi. Elinizde varsa e, bu adamın zihnini beynini merak ediyorsanız evet okuyun. E, ama onun haricinde hadi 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 diyebileceğim bir kitap değil. Bu arada iki video önce e, kutuları açtığımda bu kapının önüne kutuları yığmıştım ya. Kutuları atarken kutuların içinden bir tanesinden bu çıktı. E, Körler Kıssası e, altta kalmış, o yüzden görmemişim. Jaguar ne çıkartırsa alıyorum. Çok da seviyorum biliyorsunuz. E, zaten bu Prospera kitaplığı serisine de bayılıyorum. Hala ve hala favorim Cam Arılar. Nedense bilemiyorum ama o kitap e, beni çok etkilemişti. E, Körler Kıssası da e, okuduğum e, ama e, çok üslup olarak e, beni çok sarmayan bir kitap oldu. İşte altı tane kör var ve bunların işte bir yürüyüşü var. E, konuş, yazışma e, ve anlatım e, dili beni pek hoşuma gitmedi ama dediğim gibi Jaguar ne çıkartırsa alırım okurum. Ama Jaguar'ın yayınladığı ki o kadar da olsun yani bu kadar <laughs> kusur kadı kızında da olur derler ya. Yani bu benim kusurum. Şimdiye kadar Jaguar'ın yayınladığı ve okuduğum hiçbir kitabından hoşnutsuz kalmadım. Sadece bir tane bu sarı kapaklı bir kitabı vardı çok yıllar evvel. E, onu ok- okumak istedim. Birkaç kere teşebbüs ettim ama ilerleyemedim. Nedense sarmayan bir şeyler vardı. Bu da bu kadar uzun aradan sonra üslup ve dil anlamıyla çok bana hitap etmedi. Belki de aklım sürekli T-Bolt'lar, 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 ulan, ulan demeyecektim. Or, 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 kaldım. Ulan o kadar <laughs> aradım buldun oku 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 falan diye. Çünkü e, bu yaz en azından kendime yaptığım en büyük iyilik e, işte kafamda planladığım birkaç kitabı okumaktı. İşte İskenderiye Dörtlüsü işte ya da Üvey Kardeş gibi gibi gibi. İşte bu Thibault'larda yazın Ayşim kafama soktuktan sonra e, okumak istediğim e, süreci uzun sürse de e, bunları okumuş olmalıyım e, dediğim serideydi. O yüzden kafam sürekli o kitaptaydı. Belki de e, o da beni etkilemiş olabilir. Çünkü sonrasında İş Bankası'nın işte hani dedim ki bu kalın dana diyorum ben onlara. Danaya <laughs> girmeden önce işte ufak tefek birkaç bir şey okuyum e, dedim ama işte Miras e, kitabı bu İş Bankası e, modern değil, çağdaş dünya edebiyatı e, klasiklerini basmaya başladı. Bir önceki değil, ondan bir önceki, herhalde iki önceki videoda göstermiştim. Serinin yeni e, bir kitabı daha eklendi, onu da aldım. E, sürekli aklım ve gözüm de ondaydı. Hatta yazın Bodrum'dan beri sürekli aklım ondaydı ama bu Thibault'lar beynimi nasıl kemirdiyse ona da çok hoşuma gitmiş olmasına rağmen on beş yirmi sayfa okudum ama yok yani yapamıyorum. Çünkü aklım orada. Şimdi de zihnim işte gündüzleri Thibault'larda, geceleri e, This Is Us'ta. Öyle bir durum var. Daha aldığım hiçbir kitabı göstermeden on dakika çene yapmışım. Pes. Evet. Şimdi aldığım kitaplardan bahsedeceğim size. Bunu bazılarını Amazon'dan aldım, bazılarını Nadir'den aldım diyebilirim. E, bu E M Forster'ın Cennet Dolmuşu diye toplu öyküleri. Bunu Amazon'da işte bu okula dönüş kampanyası vesaire gibi bir indirimde gördüğümde almıştım. Hemen kaçırmadım. Doğu Yücel biliyorsunuz ki Güneş Hırsızları benim okuduğum, şimdiye kadar okuduğum, okuduklarım arasında en sevdiğim Doğu Yücel kitabıdır, itiraf ediyorum. Hakikaten muazzam öyküleri olduğunu düşünüyorum ve birçok öyküsünün, bu kitabın içerisindeki birçok öykünün de filme ya da işte fi-, filminin çekilmesi gerektiğini düşünüyorum. E şimdi e, Doğan'dan Can Yayınları'na geçti ve tekrar e, basımı yapıldı. Bunu da gösteriyorum. Tekrar bu aldıklarımdan. Bunları da bu arada aslında e, belki iki hafta önceki süreçte e, aldım ama iki haftadır okudum aldım gibi bir video çekmediğim için, yani konsept olarak <laughs> başka aşmış şeylere bulaştığım için kutu açma, vlog, vlog falan o işlere giriştiğim için biraz kaldı ama bunları da işte yedi lira, sekiz lira, on lira gibi fiyatlara aldım ve şu an bakıyorum diyorum ki ya iyi ki almışım, iyi ki almışım. Yani cumartesi günü, cumartesiydi, Evrensel Kitabevi'ne gittim. Evrensel Kitabevi'ne gittiğimde yani elime attığım kitap yüz lira, yüz yirmi lira. Şimdi Evrensel Kitabevi zaten ben değil, o yani kitabevinden e, alışveriş yapan herkese zaten yüzde yirmi beş ile otuz arasında bir indirim yapıyor. Bilmiyorum hani neye göre, yayın evine göre değişiyor olabilir. E, yapıyor. Ben de kitap evlerinden her zaman için alışveriş yapmayı tercih eden bir insanım. E, fakat yani eskiden gittiğim zaman bir kitap evinde en az on on beş tane kitap alırdım. Şimdi iki üç anca alıp çıkıyorum. Yani korkunç bir durum ama Yani ne korkunç değil ki, hayat zaten yani artık çok pahalı. Yani bir, bir, bir defter kırk lira, elli lira, altmış lira, yetmiş lira olmuşken yani bir kitabın yüz lira olmasını da çok bulmuyorum açıkçası. Normal buluyorum. E, ama halimiz harap. Bilmiyorum ne olacak, daha kış geliyor vesaire falan filan. Aradan <laughs> onları da çıkarttım. Evet, e, aldığım kitaplar bu da Can Yayınlarından Yaman Adam. Bu işte klasik fotoğraflı kapaklardan e, zamanımızın bir kahramanı. Sonra bunu da yine Amazon'dan e, sevgili Ayşim söylemişti. Hatta bir aldığım bir e, kitap vardı e, İthaki Modern Klasiklerden. E, onu değil, ya o muydu yoksa Timaş'taki, bak şimdi kitaplarım da burada ya, bakacağım şimdi aynı yazardan olan mı diye. Şimdi bak bir de buraya hemen okumak istediklerimi güya koydum ama e, gelmiyor sıra. Kitabı bulursam güya hemen okumak istedim. Bulamadım. Neden bulamadım? Bulamadığım için şimdi de çok didiklemeyeceğim. Modu kaçırmayalım diye. Mod ne moduysa. Neyse onu söylemişti. Aylak, Aylak Adam değil. Bu şey yayın evinin adı neydi? Aylak Kitap yayınlarından, basımı da yoktu. Ee, Amazon'da bulduğum iki tane falan vardı ben aldığımda. Tuhaf şeyler oluyor diye. Ayşim bunu okuyup çok beğendiğini söylemişti. Hatta ilk tanıştığı kitaplardan biriydi. Ya bu ya bir diğeri. Bunun üzerine diğer benim e, aldığım kitabı da almıştı. E, o söyleyince Nadir'e baktım. Nadir'de de hemen hemen aynı fiyattaydı. Artık zaten kargo ücretleri de Nadir'den aldığınızda yirmi beş lira falan olduğu için e, bunu hemen yakalayınca aldım. E, sonrasında sevgili Eren Cendey, Cendey çevirisiyle e, Can Yayınları'ndan yeni çıkan kitaplarından Sinek Kuşu'nu aldım. Jack London'dan Meksikalı'yı aldım. Değirmenimden Mektupları aldım. Ve <laughs> bunu zaten bir önceki videoda kitapçıya gittiğimde, Evrensel Kitap Evi'ne gittiğimde almıştım. Ee, Jaguar'ın son kitabı, yazarı zaten herkes biliyor ve seviyor. Ve bunu da göstermiştim. Thomas Mann ve ailesi. Bu ikisini Evrensel Kitap Evi'nden aldım. Sonrasında e, işte bu İş Bankası Kültür Yayınları'na uğradım. Bu kitabın kapağını gördüğüm zamandan beri zaten sürekli aklımda ve fikrimde olan bir kitaptı. Şu kapağın güzelliğine bakar mısınız? Kedi Gezegeni. E, fakat internete girdiğimde bunun ciltlisi yüz elli lira falan yazıyordu. Karton kapaklısı yoktu. Yakınlarda bir İş Bankası Kültür Yayınları'nın kendi küçücük bir mağazası var. E, oradan bu karton kapaklısını aldım. Şu an bütün kitaplarında yüzde otuz indirim yapıyorlar. Gitmişken aynı zamanda e, bu Çağdaş Dünya Edebiyatı serisinin e, dördüncü kitabı Annelerin Kutsal Pazarı. Yazarı da nereden tanıyacaksınız? E, Metis'ten çıkan Su Diyarı diye bir kitabı var. Aynı zamanda İş Bankası yayınlarından çıkan yine mavi kapaklı Gün Yüzü diye bir kitabı var ve bu Gün Yüzü kitabı da ölmeden önce okunması gereken bin bir kitap listesinde. Ben iki kitabını da okumuştum. Şimdi bu Çağdaş Dünya Edebiyatı serisinde yazarın Annelerin Kutsal Pazarı diye kitabını çıkartmışlar. Kedi Gezegenini de okudum. Menekşe Toprak'ı tanırsınız, bilirsiniz. Daha önce kitapları iletişim yayınlarından çıkıyordu. Ben de birkaç kitabını okumuştum ve severim. O da e, Doğan kitaba geçmiş ve kitabın adına bakar mısınız? Deja Vu. Adı e, çok beni meraklandırdı. Tabii hepsini şu an mesela burada gösterdiğim bütün kitapları aynı anda okumak istiyorum. Hatta şuraya hemen okumak istiyorum diye yere koyduğum <laughs> kitaplar falan da var. E, bilmiyorum ama mesela şimdi şurada gördüm, bunu Bodrum'dayken almıştım biliyorsunuz. Daha önce yazarın Akvaryum kitabını okumuştum. Şu da şuradan. Aa, bir dakika bak, bu mu? Evet bak buldum. Belaya Bulaş. Bunu e, sevgili e, Melikşah Altuntaş'ta görmüştüm ve hemen böyle e, kapıp almıştım. Melikşah Bey'e buradan teşekkür ediyorum. Onun üzerine Ayşem'e bunu gösterdiğimde o da bana bundan bahsetmişti. Tamam bak evet, ikisi e, aynı yazar. Ararken bulunmaz ama başka bir şey elime attığımda onu buldum. Evet neyse, geçiyorum geçiyorum. Yıkılmayın kitaplar. Sonrasında aldığım bir diğer kitap. Burada bu, bu e, Yaşlı Kurtlar iletişim yayınlarından yayınlanmış. Twitter'da birini gördüm, tanımıyorum. İşte e, bu kitaptan biraz bahsetti. İlgimi çekti, merak ettim. Aldım. Coetzee'nin biliyorsunuz İsa'nın Ölümü üçüncü son kitabı. Serinin ikinci ve üçüncüsü var. Ayrıntı yayınları demeyelim de Düşbaz yayınları. Düşbaz yayınları da ayrıntı yayınlarının bir e, alt şeyi gibi. Mesela Jaguar Olvido gibi herhalde. Bunu da nereden çakozladım? <laughs> Çakozladım yalnız. E, kurtlarla koşan kadılar, ka, kadılar. Kurtlarla koşan kadılar. Biliyor musunuz siz öyle bir şey? Ben bilmiyorum. <laughs> Şu an hayal ettim. Kurtlarla koşan kadılar. <laughs> Çok özür dilerim. Kurtlarla Koşan Kadınlar kitabının yazarının e, çok yani ayrıntı yayınlarında başka bir kitabı yok. Fakat çok uzun zamandır da hani başka hiçbir kitabı yok. Birdenbire yeni bir kitap. Bak onu da geçen yıl almıştım, okuyacaktım. Hala okuyacağım. Çıldıracağım. Çıldıracağım. Neyi okuyacağım bilemiyorum. Onu mu okuyayım, bunu mu okuyayım? Hala gözüm dışarıda, sokakta ne çıkmış, o mu çıkmış, bu mu çıkmış. Ayfer Tunç'un diyaloglarını, Murat Gülsoy, Ayfer Tunç diyaloglarını okumam lazım. Yani hala fıt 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 fıt. Ya ben anlamıyorum ne olacak böyle. Neyse. O e, yayın evinden çıkmıştı. Oradan durumu anladım. Hayalperestler Tiyatrosu. Sonrasında şimdi bu <laughs> aldığım kitap çok ilginç. Biliyorsunuz ki sevgili Javier Marias e, vefat etti. O kadar ama o kadar o kadar üzgünüm ki alışveriş listesi yapsa okurum dediğim bir yazar. E, bütün kitaplarını okudum diyebilirim. İki kitabı var, hala okumadım. Şu anda da okumaya kıyamıyorum. Yani inşallah, ya bilmiyorum, o yani daha Nobel Edebiyat Ödülünü alacaktı ya. O kadar üzgünüm, o kadar üzgünüm ki edebiyat dünyası, edebiyat camiası için, bence dünya için çok ama çok ama çok büyük bir kayıp diye düşünüyorum.
Berta Isla kitabını okumuştum. Fakat zannedersem birinden ödünç alıp okumuştum. Elimde yoktu. Vefat ettikten sonra da ben de bu kitabı eksik olduğu için bunu da aldım. Burada da çok ilginç bir şey var. <laughs> Yani kitabın arka kapağını okuduğumda çok çok ilgimi çekti. Yabancının Çocuğu diye basımı yoktu. Nadir'de vardı. Amazon'da da bir satıcıda kitap evinden, yani kendi gönderisi dahilinde değildi. Bir çevirmenle ilgili bir şey karıştırırken bulmuştum. Mesela atıyorum bir çevirmeni soruyorsunuz. Onunla ilgili kitapları çıkartıyor. Fakat onun haricinde birden böyle bir gözüme battı. Çok ilgimi çekti. İnşallah ne zaman okurum bilemiyorum ama çok merak edip aldım. Ve Lawrence'den yine e, Amazon'dayken Oğullar ve Sevgililer kitabını aldım. Bunu yirmi ya da yirmi iki lira gibi bir fiyata aldım. Yani normal kitap satan sitelerde de şu an altmış yetmiş ya da hatta seksen T L olabilir. O kadar uygun fiyatı olduğum için de almak olduğum için değil, bulduğum için de almak istedim. Biraz seri konuşuyorum. Konuşurken arada kaçırdığım şeyler <laughs> olmuş olabiliyor. Şimdi bir de nadir kitaptan aldığım iki kitap var. Bunlardan bir tanesi Lawrence Durrell'in e, Kara Defteri. İnşallah şu Ave neydi? Bir şey beşlisi. Ave bilmem nenin beşlisini de tekrar basarlar. Bu kara kitabı da nadirde on T L'ye gördüm. Normalde kırk lira elli lira gibi bir şeydi. Gayet de temiz geldiği için Sandeo kitapla kargoyu gönderdiği için bunu aldım. Ve bir diğer aldığım kitap yine Pushkin Evi. Bunda da çok uzun zamandır gözüm kalıyordu. Bunu da nadirde on T L'ye buldum ve Sandeo ile gönderdiği için de bana gayet ucuza geldi. Bu ikisini de nadirden aldım. Bu arada aldığım bir kitap daha var. Judith Herman. Ee, biliyorsunuz Metis'ten çıkmıştı vakti zaman. Kitap elimde yok. Niye? Çünkü kargoyu Bodrum'a gönderdim. Demir'in kitaplarının arasında kendime bir iki kitap sıkıştırmıştım. Onlardan biri buydu. Fakat Bodrum'a gitti. Halbuki çatlıyordum onu okuyacağım diye. Judith Herman'ın Yaz Evi ve bir şey bir şey bir şey diye İlknur Özdemir çevirisi. Kitap Metis'ten çıkmıştı. Ee, ve hatta da geçen yıl artık bunu alayım alayım diyordum. Nadir'den alayım diyordum. Sevgili Cihan dedi ki işte yani bu tekrar basılacak, Nadir'den o kadar para verip almana gerek yok dedi. Ama sonrasında işte İlknur Özdemir zannedersem işte yayın evi Siyah Kitap ya da Siyah Yayın Evi'nde çalışmaya mı başladı yoksa yöneticilik mi yapıyor, ne hani nedir bilemiyorum ama bütün kendi çevirilerini işte Virginia Woolf'lardan tutun diğerlerine kadar hepsini kendi e, bünyesinde basmaya, yayınlamaya başladı. E, bu da Metis'ten çıkmıştı. Hatta nadir kitapta yüz T L falan gibi fiyatlara satılıyordu. O şu an Siyah Kitap'tan çıktı. Hatta aldım. Hatta geldi. Ama yok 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 <laughs> maalesef. Onu da buradan söyleyeyim. Gülayşe Koçak çok sevgili Siyah Koku kitabını eğer okumamışsanız mutlaka şiddetle ve ısrarla okumanızı tavsiye ederim. Bu arada sürekli videoda da yani blog çekerken blog, blog çekerken, vlog çekerken sürekli Gülayşe Koçak'ın kitabı, Gülayşe Koçak'ın kitabı, Gülayşe Koçak.
<laughs> Psikopata bağlamış gibi. Ee, o da var. Bunu niye söyledim unuttum. Her neyse, bir şey söyleyecektim, bağlayacaktım. O arayı karıştırdım. Bu evet masa altısı sergimle, arka fonumla, şurada göremediğiniz yerdeki, hatta şuradan gelen yığın yığın kitaplarımla, farklı bir e, arka fonla gönlümden geçtiği için Cuma'yı beklemeden bir video çektim. Tabii her zaman böyle sürekli başlarken diyorum merhabalar ben Ebru Aykaç, merhabalar ben Ebru Aykaç, merhabalar ben Ebru Aykaç. Sanki adımı bilmiyorsunuz. Bir de sürekli şu, bugün günlerden cuma, bugün günlerden cuma, bugün günlerden cuma. <laughs> Sanki günü de bilmiyorsunuz, beni tanımıyorsunuz. O gün hangi gün bilmiyormuşsunuz gibi sürekli neden aynı e, tarzda videolara başladığımı da bilemiyorum. Ama şimdi o kadar ona alışmışım ki bugün günlerden salı diyeceğim ve mutlu hafta sonları demeden ne <laughs> Kadın çıldırdı, sonunda çıldırdı. Evet. Ee, kapatalım. Mutlu hafta içle. <laughs> Ne diyeceğimi bilemiyorum. Kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Ee, öpüyorum sizi. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Ee, vlogda da biri alta şöyle bir yorum yazmış. Kutu açma videosunda gelen çok keyifli bir yorum vardı. Söylemek istemedim. Abla hikayede o kadar kutuları gördük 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 geldik <laughs> oturduk. Bulgur pirinç izledik. <laughs> Yazmış. Çok hoşuma gitti. Yani o zaman demek ki sürekli e, e, kitap alıp kitap okuyor değilim. Yemek yaptığım falan da ortaya çıkmış. Başka bir arkadaşım da işte videoyu izlemiş. Eşi demiş ki ona, ha, bu kadın kendisi nohut haşlayamıyor mu falan <laughs> demiş. Yok evet nohut da haşlıyorum enişte. <laughs> Ama yani haşlanmış nohutu çok merak ettiğim için denemek için almıştım. Çok da kötü kokuyormuş. <laughs> Bir daha almayacağım. Ama e, mısır güzeldi. Onu tekrar alacağım. E, başka biri de vlogda şey demiş ya her şey çok güzel falan ama daha ağır kitaplar olsaydı. Ağır derken şimdi bilemiyorum ağır ne, nasıl yani, daha mı kalın olacaktı, daha mı ağır <laughs> olacaktı? Tamam aslında ne demek istediğinizi anladım ama işte şakaya vurmaya çalışıyorum. E sonuçta kitap evine girdiğimde karşıma ne çıkıyorsa onu çektim. Özel bir konseptle şu kitabı ya da şu yazarı çekmeliyim gibi bir e, çalışma yapmadım. Tamamen dangoz dangoz girdim ee, falan şeklinde insanların ayaklarını, kafalarını falan saçma sapan bir şekilde bir şeyler denedim diyorum ve bir türlü kapatamıyorum. Çok konuşasım varmış. Nedense sanki iki üç gün önce çok konuşmamışım gibi. Kapatamadım. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay. Mutlu hafta içleri, sonları, başları. Salınız güzel geçsin. Yarınız çok daha güzel olsun. Yarınız bugününüzden her zaman ve her zaman çok daha güzel olsun. Hoşçakalın.